Hayırdır çocuklar? İyiyim, siz nasılsınız? Şurada dersim var, oraya doğru gidiyorum.
Ne dersi acaba?
Davul. <laughs>
Nasıl gidiyor peki?
Daha yeni başlayacağım.
Çok kısa gibi.
Siz böyle geri geri gittiğin zaman ben korkuyorum bir şey olacak diye. Bak arkamda.
İşte o yüzden durursak biz geri geri gitmeyiz.
Ama çocuklar daha ne kadar konuşayım? Daha geçen gün.
Ha, müzikten bahsedelim. Nasıl gidiyor?
Ha, şahane.
Yaz nasıl geçiyor? Bayramda
Yaza çok konser sığdıramadık diye bu sene üzüntülüydüm ama o kadar yoğun bir iş programı bekliyor ki beni. O yüzden keyfim çok yerinde. Yani çalışmak iyi bir şey. Gerçekten.
Yeni bir şarkı çıkaracaktınız. Onun hazırlığındaydınız en son ama o durum
Onun hazırlığındaydım ama bir şarkıları değiştirdik falan. Büyük ihtimalle o yılbaşına doğru çıkacak ama
neden bir vazgeçiş oldu peki?
bütün programlar değişti. Şimdi bu pandemi olunca, evlere kapanınca.
Evet.
Ben de o arada televizyona da ağırlık vereyim istedim. Yeni bir diziyle dönüyorum. Bir başka dizide de konuk oyuncuyum tamamen yani.
Aa, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Televizyon değil mi?
Televizyon.
Dijital değil.
Dijital değil. Televizyon.
Devam eden bir projeye dahil mi olacaksınız yoksa yeni bir?
Yeni bir iş. Yeni bir iş.
Yeni bir iş.
Sol Yanım adlı yeni BKM dizisi.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Sürpriz olsun. Çok beni heyecanlandıran bir iş.
Ne zaman başlayacak peki?
Çekimlerimiz başlayacak Ağustos ayı içinde. Konserler de var. Televizyon programı da var. Bu sene çok çalışacağım gibi gözüküyor.
Konuşacak da çok şey varmış aslında, değil mi?
Canım, siz bunları yayınlamıyorsunuz ki hiçbir zaman.
<laughs>
<laughs> Sizin merak ettikleriniz hep başka konular oluyor.
Yayınlıyoruz, aşk olsun, olur mu öyle şey? Bunların dışında peki bir davanız var.
Ha, konuştum o konuyu.
Ev sahibiyle ilgili. Onunla ilgili durum nedir şu anda?
Bilmiyorum, avukatım takip ediyor. Evet, can sıkıcı bir durum. Yapılacak bir şey yok ama işte hakkımı korumak için ben de her vatandaş gibi mahkemelere başvuruyorum.
Evet.
Bekliyorum neticesini.
Peki, hayırlı olsun.
Çok çok teşekkür ederim. Çok nazik.
Biz teşekkür ederiz.
Sizi buralara ne getirdi?
Siz?
Kim birileri haber mi veriyor? Ya yapılacak hiçbir şey yok ya, her yerdesiniz. Tebrikler.